Şimdi bugünkü e, konumuz çocuğun e, gelişim evreleri e, ve bu gelişim evrelerinde aynı zamanda e, nelerin etki olduğuyla alakalı konuşacağız inşallah. E, gelişim e, evrelerinde büyüme ve gelişimden bahsedeceğiz. Çocuklar e, hangi evrelerden geçiyorlar, hangi evrelerden e, geçerek bazı e, gelişimleri sergiliyorlar, bunlardan bahsedeceğiz. Ee, söylediğimiz gibi şimdi gelişimde ilk önce e, doğumdan önce bir gelişim evresi var, bir de doğumdan sonra gelişim evresi var çocuklarımızda. E, doğum öncesi e, süreç zaten e, ortalama e, dokuz ayı kapsayan bir e, süreç oluyor. Doğum sonrası dönem ise daha çok e, bizim yoğun bir şekilde üzerinde duracağımız ve bizi daha çok e, etkileyen dönemlerden bir tanesi. Bunlara görecek olursak bunlar yeni doğan bebek dediğimiz sıfır dört haftayı e, kapsayan bir e, kapsıyor. İlk çocukluk dediğimiz iki ve altı e, yılı kapsayan bir dönemimiz var. Son çocukluk dediğimizde altı ile on bir yıl arasını e, kapsıyor. Ve yine ergenlik dediğimiz on bir ve e, yirmi yıl arası biz e, kızlarda söylüyoruz. on üç ve yirmi yılda e, erkeklerde söylüyoruz. Şimdi gelecek olursak gelişim evrelerine, gelişim evrelerimizde şunlara dikkat ediyoruz. Fiziksel gelişim, motor gelişim, bilişsel gelişim, dil gelişimi, e, sosyal ve duygusal gelişim ve aynı zamanda öz bakım gelişimi. Bu gelişimlerin e, her e, safhası bizim için çok büyük önem arz ediyor. E, örneğin bebeklik dönemine baktığımızda e, en hızlı büyüme ve e, gelişme bu dönemde gerçekleşiyor. Bebeğin kilosunda, boyunda artış, işte baş çevresinin e, ölçülmesi vesaire, bedensel olan e, gelişme e, bebeklik döneminde ruhsal gelişimi de e, etkiliyor. Çünkü e, motor gelişimine baktığımızda örneğin bebekler ağzına verilen emziği ne yapıyorlar? Emiyorlar, ağlıyorlar. Avucuna konan bir nesneyi yakalıyorlar. E, kollarını bacaklarını uzatıp bükebiliyorlar. Yüksek sesten irkiliyorlar. Bebeklik döneminde refleksler daha çok ön planda oluyor. Ve biz bunları da özellikle e, takip edersek e, bu konuda bilinçli olan annelerin, babaların e, gerçekten çocuklara, e, çocuklara gelişim geriliğine sebep olabilecek şeyleri öğrendiklerinde veya gözlemlediklerinde e, hemen müdahale edilerek bu çocuk e, kurtarılma yoluna da gidilebiliyor. Örneğin mesela otizm vakalarında bunları çok görüyoruz. E, otizm vakalarında erken e, tespit edilmiş olan e, çocukların gerçekten ciddi çalışmalarla, ciddi e, emek verilerek okul öncesi dönemden neredeyse böyle sıyırıp geçerek çocuğu kurtararak normal e, e, standartlar ölçüsüne getirilebiliyor. Bunlar da bir gerçek. O yüzden anne babaların bu gelişim evrelerini çok e, dikkatli takip etmeleri gerekiyor. on sekiz ile yirmi dört ay içinde e, biyolojik gelişmeler, değişimler de oluyor. İşte çocuğun oturması, emeklemesi, ayakta durması, sıralaması, yürümesi, bunlar hepsi olgunlaşmanın bir e, önemini ortaya koyuyor bizde.
E, bu bebeklik döneminin bilişsel gelişimine gelecek olursak, e, burada da yine e, zekanın görüntüsü e, hareketler oluyor e, değerli anneler. E, mutlaka buna e, dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bebek mesela nesneye vuruyor, itiyor, çekiyor. Bizim mesela en çok yaptığımız şey şudur e, bebeklerde özellikle C E olayı vardır mesela büyüklerimizin. Bu C E olayı e, gerçekten çok etkili. Çocuğun ona verdiği tepki e, bizim için çok önem arz ediyor. Evet, e, çünkü çocuk her bir aşamada ne yapıyor? Bir şema geliştiriyor, değil mi? E, bu bebeklik döneminin, e, gelişim döneminin bir de dil gelişimine bakacak olursak, farklılaşmamış bir ağlama, işte farklılaşmış bir ağlama, cıvıldama, babıldama, tekrarlı babıldama, işte jargon, ilk sözcükler, bunlar tamamen çocuklarımızın dil gelişimini e, destekliyor bebeklik döneminde. Sosyal gelişimine bakacak olursak da bebek üç aylık olduğunda sosyal davranışlar göstermeye başlıyor. İnsanla objeler arasındaki e, farkı görebiliyor. E, sonra objeleri takip edebiliyor. Sesin geldiği yöne bakıyor, e, sert e, bir şey at, el verdiğinizde onun sertliğini, yumuşaklığını, yani duyusal olarak da onu hissediyor. E, ona gülümsemeyle bakıldığında e, o da gülümsemeyle e, cevap veriyor. İşte anneyi tanıyor, babayı tanıyor, evdeki kardeşleri tanımaya başlıyor. Ve çevresindeki bireylerin de e, ona gösterdiği ilgiden zevk alıyor ve bunu gülümseme, tekmeleme, işte kollarını, ellerini hareket ettirerek böyle hareketli bir şekilde göstererek bunları ifade ediyor. E, gülümseme ve kızma davranışlar arasındaki farkı ayırt edebiliyor ve değişik tepkiler verebiliyor. Bakma ve dokunma ile başlayan işte e, karşılıklı ilişki altıncı aydan itibaren işte saç çekme gibi daha farklı davranışların da buna eklenmesiyle saldırgan bir biçim almaya da başlayabiliyor. Taklit etme ve oyuncaklarla oynama davranışı dokuzuncu ve on üçüncü aylar arasında görülüyor. Oyuncağın işte başkası tarafından alınmasına kızma, kavga etme, ağlama gibi e, davranışlar da göstermeye başlıyor. Şimdi bir yaşına kadar çocuklar anneye bağımlıdır. İki yaşına geldiğinde ise e, motor, dil alanlarındaki e, gelişimlerle çocuklar biraz daha bağımsız hale gelmeye başlıyorlar. Çocuk özel bir varlık olarak kendisini tanımaya başlıyor. Yani artık kendini biliyor. İki yaşının sonuna doğru ise nesnelerle ilişki, sosyal gelişimin habercisi oluyor. İşte taklit, fiziksel, sosyal bağlılık, sonra otoritenin kabulü, ilgi çekme, rekabet, işbirliği ve karşı koyma gibi e, sosyal tepkiler de geliştirmeye başlıyor. Peki duygusal gelişimine bakalım bir de. Duygusal gelişiminde ise yine e, yeni doğmuş bebeklerde uyarıcıya karşı e, organizmanın bir tepki göstermesi olarak tanımlanan farklılaşmamış bir heyecan ve davranış vardır. İşte çocuk e, tepkilerde, bazı tepkilerde heyecanlanmaya neden olur onda. İşte ne bileyim e, karnı acıktığında veya e, herhangi bir ağrısı olduğunda bebek aniden ağlar, bağırır. Ama e, rahat olduğu e, süreçte veya gazı olmadığı süreçte ne yapar? Daha rahattır, daha huzurludur e, ve e, biraz daha böyle e, cıvıldama türü davranışlar gösterir. E, çocuklar büyüdükçe başlangıçta e, ağlarken, mesela istediği şeyler olmadığında ağlarken bu kez de işte saklanma, kaçma e, gibi direnç gösterme gibi e, farklı tepkiler de göstermeye başlarlar. İşte korku, ani korku, ani ve beklenmeyen uyarılara karşı da e, bu tarz şeyler gelişebilir. E, bebeklik döneminde yine yüksek sesten, işte hayvanlardan, karanlıktan korkarlar, yalnız kalmaktan, işte acı duymaktan, yabancı kişi, yer ve objelerle onlarla karşılaşmaktan e, korkabilirler, bunları yaşayabilirler. Altıncı aydan sonra ise annenin e, birden çocuktan ayrılması ile çocukta önce ağlama, hırçınlık, uyku, beslenme gibi sorunlar e, gelişmeye başlar. Bunlar e, yani bebekte çevreye karşı ilgisizlik başlar. Daha ileri derecede bakışları donuklaşır. Uzun sürede anneden ayrı kalan çocuklarda ciddi ruhsal sorunlara da neden olabilir. Özellikle biz çalışmalarımızda genelde bu güvenli bağlanmayla alakalı e, problem yaşamış çok e, kısa süreçte, yani e, iki yaşından önce diyelim, daha doğrusu iki yaşından önce, iki yaşına kadarki olan süreçte e, anneden ayrı ayrışmış olan, e, çok uzun süre ayrı kalmış olan çocuklarda maalesef bu güvenli bağlanmayla alakalı sorunları e, ciddi olarak görüyoruz ve e, bu sorunlar karşısında da çocukların verdiği tepki e, bu rutin dışına çıktıkları anda, bir değişiklikler olduğu anda çocuklar bu rutinlere uymakta zorluk yaşıyorlar. Ve gerçekten bu anlamda e, ruhsal yönden desteğe de ihtiyaç duyuyorlar ve bunları e, çalıştığımızda gerçekten de düzeldiklerini ve bu arayı kapattıklarını da e, gözlemleyebiliyoruz. E, duygusal gelişimde yine bakacak olursak sıfır on sekiz aylarda e, çocuk e, besinleri alıyor, yutuyor, beğenmezse dışarıya çıkarıyor. İşte anneye çok bağımlı oluyor, bakıma çok muhtaç oluyor. E, bu şekilde bir bağımlılık duygusu ile e, dünyaya güven duymaya çalışıyor. E, diğer bir buçuk üç yaş arası olan döneme gelecek olursak, bu dönemde de e, çocuk yine anneye bağımlı bir süreçte oluyor ama yavaş yavaş kontrol gelişmeye başlıyor. Yani ne oluyor çocuk bu yaş döneminde artık e, yavaş yavaş bebeklik e, döneminden çıkıp biraz daha e, ben e, kişi, e, kişilik gelişiminin oturacağı ve ben diyebileceği bir e, özellik dönemine e, girmeye başlıyor. Yine üç yedi yaş arasına bakacak olursak da yine üç yedi yaş arası da e, çocuklarda Genelde böyle saldırgan içerikli duygular ön plana çıkabiliyor. İşte üç beş yaşlar arasında işte e, mesela beş yaşından sonra kişiliği etkileyen bir güç olarak e, bazı duygular bastırılabiliyor. İşte bu dönemde çocuğa gerçekten kimlik gelişimi için, e, kişilik gelişimi için çok e, düzgün e, davranmak gerekiyor. Verdiği sorulara düzgün cevaplar vermek gerekiyor. Bunları işte yanlış bir şekilde biz çocuklara aksettirirsek e, çocukların ileriki dönemlerinde bunların ciddi bir şekilde hasar görmesine sebep olmuş oluyoruz. E, şimdi e, şöyle söyleyecek olursak çocukluk dönemi dedik, sıfır altı yaş dönem diyoruz biz bu döneme. sıfır altı yaş dönem gerçekten çok önemli bir dönem. Hatta biz bu döneme altın çağı dediğimiz bir dönem. Birçok e, gerek e, zihinsel yapısının, gerek e, çocuğun kişilik yapısının oluştuğu ve e, tamamlamam, tamamlanmaya yakın olduğu bir e, süreç olarak tabir ediyoruz. Bu sıfır altı yaş döneminde çocukla ilişkisini iyi tutan bir e, ebeveyn, ilerleyen dönemlerde, ergenlik dönemlerinde de yine çocuğuyla sanki o sıfır altı yaş dönemindeki ilişkisi nasılsa aynı o dönemki ilişki içerisinde olduğunu zaten gözlemliyoruz. Demek ki sıfır altı yaş dönemine çok yatırım yapmamız gerekiyor. E, çok önem vermemiz gerekiyor. Bu çocuklar daha ufak yaşlardayken biz bu e, önemi ve e, ciddiyeti sağlar, sağlıklı bir ilişki kurarsak çocuklarımızla, o zaman ergenlik döneminde ve ilerleyen yaş dönemlerinde çocuklarımızla sağlıklı bir şekilde iletişimimizi devam ettireceğiz. Ee, yine erinlik öncesi dönem dediğimiz altı on iki yaş dönemimiz var. Bir de ergenlik dönemi dediğimiz on iki ve on sekiz yaş dönemimiz e, bulunmaktadır. E, şimdi bu gelişim dönemlerini zaten hemen hemen e, hepimiz biliyoruz. Şimdi e, annenin e, beslenmesi, bakın ta çocuk doğmadan önce başlıyor bunlar arkadaşlar. Annenin beslenmesi, annenin ruh sağlığı, annenin aldığı ilaçlar, alkol, sigara kullanımı, işte anne ile baba arasındaki kan uyuşmazlığı, işte annenin geçirdiği kazalar e, ve bunlar doğum öncesi faktörler. Annenin işte çalışma ritmi, bunların hepsi e, bebeği e, etkiliyor. E, bir bebeği mutlaka doğduğunda etkilemiş olarak görüyoruz. E, mesela annenin ilaç kullanması, alkol veya sigara kullanması, bebekte bazı organların da yine gelişimi etkileyen faktörler bunlar. Organların olmamasına da sebebiyet verebiliyoruz. E, bir de e, doğumdan sonra olanlar etmenler var biliyorsunuz. Onlar da yine beslenme, geçirilen hastalıklar, kazalar, aile ortamı, arkadaşlar, e, kitle iletişim araçları ve e, zaman diyoruz. Bunlarla ilgili şimdi kısaca bahsedeceğim. Beslenme nedir?
Şimdi beslenme çocukların e, fiziksel gelişimleri üzerinde gerçekten önemli bir etkiye sahiptir. E, çocukluk çağındaki enerji ve e, besin öğelerinde olan gereksinimler karşılanmadığında beslenmenin yetersizliği ortaya çıkıyor ve buna bağlı olarak da e, çocuklarda bazı e, gelişimsel sağlık sorunlarına e, yol açabiliyor. Beslenme bu yüzden çok önemli. E, proteinli besinler e, çocukların kemiklerinin uzaması, iskeletin olgunlaşması için e, gerekli olan besinler. Bu neden, bu nedenle de özellikle e, ilk altı yılda çok hızlı geliştiği için e, büyüme, bu ilk altı yılda ve ergenlik dönemindeki çocuklarda dengeli beslenmeye çok önem göstermemiz gerekiyor. E, daha sonra geçirilen kazalar ve hastalıklar dedik. Yine e, düzenli ve yeterli beslenen çocukların hastalıklara yakalanma oranları e, daha düşük, daha az oluyor. E, özellikle çocukluk yıllarında geçirilen hastalıklar, kazalar, bunlar gelişimi çocuklarda yavaşlatabiliyor. Hatta hatta çoğu zaman engelleyebiliyor. E, işte çocuğun uzun süre yatağa bağlı tutan bazı hastalıklar bazen geçici, bazen de sürekli olarak e, fiziksel büyümeyi de etkileyebiliyor. E, bu durumda işte çevre, bizler bu etmenleri çok iyi bilmemiz gerekiyor ve buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Ee, örneğin e, işte çocuk sürekli yatağa bağlı kaldı, ayağa kalktığında ne yapıyor? Ayağını basamamayabiliyor, e, yürümekte zorlanabiliyor. Hemen onu işte bir e, yürüten şey bir sandalyeye oturturarak işte e, kaslarının gelişimini daha da zayıflatmaktansa onun yürümesini sağlamamız gerekiyor. E, onun biraz daha böyle gayret ederek gerek fizik tedavileriyle gerek e, farklı desteklerle çocuğun bu yolda da e, yetiştirilmesi ve desteklenmesi mutlaka gerekiyor aileler olarak. E, okul yıllarında gelişen e, vücutları ve artan dirençleri nedeniyle hastalıklara karşı okul öncesi yıllarda okul yıllarına göre okul yıllarında daha dayanıklı oluyorlar. Çünkü ne oluyor? E, vücut bir şekilde bağışıklık kazanmış oluyor. Bağışıklığın en zayıf olduğu dönem çocukların e, okula ilk başladığı dönemler oluyor. Bunlar nedir? Okul öncesi dönem e, veya ilkokul bir, birinci sınıftaki birinci dönem. Bunlar da çocuklar e, birbirine bulaştığı için e, bağışıklık kazanasıya kadar bu tarz şeylerle karşılaşabiliyoruz. Bir de geçirilen hastalıklar ve e, kazalar var. E, bu hastalıklardan korunmak için çocukluk aşılarının mutlaka yaptırılmış olması gerekiyor. Sağlık takiplerinin yapılmış olması gerekiyor. Hastalık belirtileri görüldüğünde ya çocuktur geçer nasıl olsa demeden e, rutin olarak doktor kontrollerine giderek çocukların gerek vitamin değerlerine gerekse genel e, bir kontrollerinin yapılması gerekiyor. Zaten son zamanlarda biliyoruz okullarda e, gerçekten çok güzel çalışmalar yapılıyor. Gerek diş kontrolleri olsun, gerek göz kontrolleri olsun. Hani ilerleyem, ilerlemeden, ilerleyecek bir safhaya gelmeden e, çocuklarımızın e, bu konularda da takipleri yapılmakta.
Yine yiyecek ve içeceklerin e, sağlık koşullarına uygun olması sağlanması gerekiyor. E, hasta çocukların özellikle şu anki mesela pandemi sürecinde de bunu çok sık yaşadık. E, şu anda da okullarımıza gelen mesela özellikle yazılarda, Milli Eğitim'de üstüne vurarak, baskılayarak söyledikleri şey hasta olan çocukların okula gönderilmemesi. Ama bazı anne babalar bu konuda maalesef e, duyarsızlık mı diyelim veya farklı sebeplerden mi diyelim, e, çocuk hasta bile olsa, ateşli bile olsa okula gönderebiliyorlar. Bu tamamen yanlış bir uygulamadır. Çünkü diğer çocukları da e, hastalanmasına sebebiyet verecektir. O yüzden dolayı da hasta olan çocukların da okula gönderilmemesi konusunda ailelerimizin bilinçlendirilmesi gerekiyor. Yine geçirilen e, hastalıklar ve kazalar kısmında ev ve e, trafik kazaları da büyüme ve gelişmeyi e, etkileyebiliyor. Özellikle açıkta kalan prizler olsun e, veya işte merdivenler olsun, korunaksız merdivenler, bunlar da e, küçük bir dikkatsizlik sonucunda bazı organlarının işlevlerini aksatabilmekte, hatta durdurabilmektedir. O yüzden bunlara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yine trafik kazalarında da yani çocukları e, kapının önüne bırakıp da tamamen takipsiz bırakmamak gerekiyor. Bu da gelişimlerini etkileyen bir faktör. Hani bir e, araç çarptığında, bir kaza olduğunda yine çocuk bir uzvunu kaybedebiliyor veya uzun süre yine dediğimiz gibi yatağa bağımlı kalabiliyor. E, gelelim en önemli, e, tabii ki bu saydıklarıma e, hepimiz çok dikkat ediyoruz. E, eminim ki gruptaki şu anki e, katılımcı olan tüm e, anne babalar, herkes inanıyorum. Çünkü onlar biraz daha böyle e, fiziksel e, etkilerle ve gözle görülebilecek şeyler olduğu için tabii ki dikkat ediyoruz. Şu anki söyleyeceğim konu ise çok çok daha önemli benim için. E, aile ortamı diyoruz. Şimdi ailenin çocuk üzerindeki etkileri tüm yaşam boyunca devam ediyor. Az önce e, Duygu hocamızın da belirttiği gibi ailenin gerçekten inanılmaz derecede çocuk üzerinde etkisi var. Şimdi çocuğun ebeveynlerinden beklediği bakım, koruma ve iletişim ihtiyacı bunlar bebeklik dönemiyle birlikte aslında sona ermiş gibi görülüyor. Ama öyle değil. Aslında çocukluk yılları boyunca devam etmesi gereken e, çocuğun fiziksel ve psikolojik gelişimi için vazgeçilmez bir e, kaynak oluyor aile. Şimdi aile ortamında anne babalar e, yetiştirme tarzları ve içinde bulundukları toplumsal koşulların e, bir sonucu olarak da e, çocuklarına farklı tutumlarla yaklaşabiliyorlar. E, çok kısıtlayıcı olabiliyorlar veya aşırı hoşgörülü olabiliyorlar veya demokratik tutumlar sergileyebiliyorlar. Ya da içinde bulundukları o anki koşullara göre e, değişen böyle tutarsız tutum dediğimiz tutumlar sergileyebiliyorlar. İşte bunlar da çocuğun gelişimini e, hakikaten ciddi derecede e, etkileyen e, durumlardan bir tanesi.
Şimdi aşırı otoriter, aşırı hoşgörülü ya da tutarsız olmak çocuğu olumsuz etkiliyor dedik. Nasıl olumsuz etkiliyor? Çocuğun kişiliğinde ve duygusal gelişiminde sorunlara neden olabiliyor. İşte bu çocuklar ya okulda mesela arkadaşlarına saldırabiliyor, bağımlılık geliştirebiliyor, aşırı utangaç olabiliyor veya aşırı kuralcı gibi kişiliklere neden olabiliyor. Bunlar da en başta zaten çocuğu etkiliyor. Bu tarzda yaklaşılan bir çocuk toplum içine girdiği zaman toplumda dediğimiz gibi ya kendini tamamen kapatıyor, bir kenara çekiliyor ya da e, ben de varım, ben de buradayım diyerek e, arkadaşlarına diyerek veya derste sabote ederek e, bir şekilde kendini ifade etmeye çalışıyor. Şimdi demokratik aile babalar ise, anne babalar ise tutarlı ve güven verici anne babalar oluyor. Çocuktan beklediklerini açık ve net bir şekilde söylüyor. Çocuklarıyla da demokratik bir ilişki kuruyor. Yani bu tutuma sahip anne babalar daha bağımsız, kendine güvenen, dostluk kurabilen, işte işbirliği yapabilen, başarıya güdülenmiş bireyleri e, yetiştirmiş oluyorlar. E, şimdi çocuklar üç yaşından sonra da akranlarıyla bir arada olma ihtiyacı hissediyor. Bize en çok gelen sorulardan bir tanesi bu oluyor. Ya çocuğum üç yaşını doldurdu ama işte okula göndermek konusunda, e, kreşe gönderme konusunda e, sıkıntılıyım. E, bazı e, merhamet duygularımdan dolayı vicdan yapıyorum. Acaba ne yapmalıyım? Bakın biz hep şunu söyledik, şunu söylüyoruz. Diyoruz ki üç yaşından sonra çocuğun akranlarıyla bir olarak gelişime ihtiyacı vardır ve siz bunu hangi şartları, en iyi şartları da sağlasanız dahi e, ev ortamında bunu oluşturmanız çok zor. Orada bir sinerji olması gerekiyor. Orada çocuklarla iletişim olması gerekiyor. Orada çocukların birçok kelimeyi duyması gerekiyor. İnanın dil gelişiminde e, zayıf olan çocukların, geri olan çocukların okula başlatıldığında ilk bir ayda kontrollerinde yani o kadar çok fazla kelime öğrenmiş ve konuşmaya başladığını görüyoruz ki. O yüzden dolayı üç yaşından sonra diyoruz ki asla eğitim konusunda merhamet etmeyeceğiz. Yani bu merhameti eğitim konusunda biz e, vicdan yaparsak, kullanırsak o zaman çocuklarımızın gelişimine de biz olumsuz etki etmiş oluruz. Bakın az önce de söyledik. E, az önce de e, Duygu Hanım da bahsetti bundan. Yani çocuklarımızın bu sefer yetişkinliğine biz zarar vermiş olacağız. O yüzden dolayı e, hani şurada mesela çocuklarımıza desek ki ya e, şurada bir şey var, zehirli bir yiyecek var ama çok çok e, çocuk keyif alarak yiyecek onu desek hangi birimiz o yemeği yedirir çocuğa? Hiçbirimiz yedirmez değil mi? Çünkü zehir olduğu için. İşte burada da aynı şekilde çocuğun menfaatine gibi görünse bile bazı şeylerde artık onun eğitim yaşı geldiği için üç yaşı dolduktan sonra okula göndermekte hiçbir e, Yani yanlış yoktur. Bilakis daha e, fayda sağlayacaktır gelişim açısından. O yüzden dolayı e, mutlaka üç yaşından sonra okula göndermenizi ısrarla tavsiye ediyoruz. Çünkü e, okul döneminin en büyük özelliği de akranlarla ilişkilerinin artmasıdır. Yani kendi akranlarıyla nasıl uyum içinde e, ilişki kuracağı, nasıl sorunları halledeceğini çocuk orada aslında bir e, hayatı öğrenmeye başlamaktadır. E, çocukların yine bu arkadaşlar konusu da gelişimde çok etkili faktörlerden bir tanesi. Okula başladıktan sonra özellikle arkadaşlarla kurulan ilişkiler e, çocukların paylaşma, işbirliği kurma, işte sırasını bekleme gibi e, çeşitli sosyal becerileri geliştirmesine fayda sağlıyor. Yani biz bunu o kadar bir hani sihirli değnek yok diyoruz her zaman ama o kadar bariz bir şekilde görüyoruz ki okula başladıktan sonra bir ay sonraki mesela bize devam eden çocuklarda işte okula başlıyor, bir ay sonra bir geliyor çocuk, ya muazzam derecede değişmiş görüyoruz. Çocuk e, kuralları öğrenmiş oluyor, sırasına girmeyi öğrenmiş oluyor, arkadaşlarıyla ilişkisi güzel oluyor. O yüzden dolayı e, ha, hatta şunu söylüyoruz, e, çocuk e, çocuğun yetişmesi eşittir ne diyoruz biz? Oyun diyoruz. Aslında çocuk oyunla birlikte de e, yaşama dair birçok şeyi arkadaşlarla oyun oynayarak orada öğrenmiş oluyor. Evet, bir de e, kitle iletişim araçlarımız var. Kitle iletişim araçlarımız da işte televizyon, radyo, e, telefon gibi e, çocukların gelişimi üzerinde bunlar da çok etkili oluyor. E, bu araçlar özellikle çocuklar bunlara çok maruz kaldığında donuklaşma, işte algılamada yavaşlama. Mesela bizim e, yine yaptığımız çalışmalarda işte çocuğa e, şey yapılıyor, e, zeka testi yapıyoruz. Zeka testinde çocuk e, üstün zeka çıkıyor. Ama e, çocuktaki e, göstergeler sanki çocuk e, böyle zihinsel bir algıda sıkıntı var gibi. Çünkü e, araştırdığımızda anneye sorduğumuzda e bu diyor işte gece sabaha kadar e, şey oynuyor, telefon oynuyor, oyun oynuyor. Ya bakın bunlar çocuğun algılarını zayıflatıyor. E, çalışılan ebeveynlerde gördüğümüzde hakikaten kararlı olan ebeveynlerde e, çocuklarında dik durduklarında, ciddi durduklarında zaten kırılma noktası denen bir nokta var. O nokta kırıldıktan sonra zaten siz bunu başarıyorsunuz ve başaranlar da var. Ya çocuk işte kıracak, dökecek veya işte bağıracak, e, sınırları zorlayacak yani anne babayı deniyor çünkü. Ama siz çocuklarda şunu unutmayalım, e, çocuklardaki e, kurallara e, alışkanlık kazanma, davranışları değiştirme e, gün sayısı yirmi birdir. Yetişkinlerde kırk gündür. Şimdi yirmi bir gün boyunca siz buna sabretmek zorundasınız. Çünkü elinizde sihirli bir değnek yok. E, kesinlikle biz hani e, hadi bugün e, şunu uygulayalım, bunu bitirelim dediğimiz bir şey yok maalesef. Bu çocuk nasıl e, bir günde alışmadıysa, hani bu devam eden süreç içinde gelişen bir durum olduysa aynı şekilde biz bunu, bu davranışı değiştirirken, bu metotları uygularken çocuklarımıza yine yirmi bir gün en azından sabretmemiz gerekiyor.
E, dik durmamız gerekiyor, nötr olmamız gerekiyor. Nötr olmak ne demektir? O an mesela siz öfkelenseniz de kızsanız da öfkenizi belli etmeyeceksiniz. Nötr bir şekilde durarak e, çocuğa olması gerekeni söyleyip daha sonra yanından ayrılacaksınız. Yani buna mutlaka bu çocuk uyacaktır. Çünkü kırılmaması mümkün değil. Bir de şunu söyleyelim, bu gelişim evrelerinde e, on üç yaş bizim için çok çok önemli. on üç yaş neden önemli? on üç yaşa kadar anne baba otoritesini, otorite olarak anne babayı kabul etmiş olan bir çocuk artık on üç yaşından sonra da anne babayı otorite olarak kabul eder. Yani bunu şuna benzetiyoruz hep. Ee, bir fırına hani e, bir e, şekil verirsiniz, hamuru e, fırına sürersiniz ya. İşte on üç yaşa kadar istediğiniz şekli veriyorsunuz, sürüyorsunuz fırına, tamam çıkıyor fırından. Ondan sonra artık onu e, tekrar şekil veremiyorsunuz. Aynı bunun gibi. Siz on üç yaşa kadar bütün ipleri çocuğa verirseniz, bütün e, ailedeki otorite çocuktaysa, işte on üç yaştan sonra da bunu el, ele almaya çalıştığınızda maalesef o aynı fırından e, bir kurabiye çıkarıp da şekilli bir kurabiye başka şekilde e, sokmaya çalıştığınızda nasıl kırılacaksa o da aynı o şekilde e, çocuk gerek e, saldırgan davranışlar sergileyerek, gerek e, anne babaya asi davranarak, gerek evi terk ederek, evden kaçarak bunları sergileyecektir. Bunlar için e, aman dememek için e, çocuklarımızın küçük yaştan itibaren, özellikle sıfır altı yaştan itibaren ki döneme çok çok önem veriyoruz. Sonrasında da altı on üç yaşta bizim için ikinci kademe yine çok çok önemli. Buraya da önem veriyoruz ve bunlara önem verdikten sonra tertemiz bir yetişkinliğe ulaşacak bir evladı yetiştirdikten sonra e, gönül rahatlığıyla çocuğumuzu e, sosyal ortam içine de işte ne bileyim her türlü yere de rahatlıkla bırakabilirsiniz. Çünkü siz onun kalbine, vicdanına gereken e, tüm e, şeyi koymuşsunuzdur. Yani eğitimi, e, gelişimi koymuşsunuzdur. Tamam, tamam.
İsterseniz son bir dakikamız, hatırlatayım istedim.
Tamam, son, son yerdeyim zaten.
Teşekkür ediyorum.
Tamam, toparlıyorum şimdi.
Evet.
Son olarak da şunu söyleyecektim. Ee, özellikle okul öncesi dönemdeki çocuklarımızda e, toplamda e, bir saati bu kitle iletişim araçları dedik ki son olarak bahsettiğimiz kitle iletişim araçlarından e, televizyon, e, telefon, tablet bunlardan toplamda bir saati geçmeyecek şekilde kullanım yapmalarına e, özen gösterelim, takip edelim. Ve e, ilkokul döneminden itibaren de iki saati geçmeyecek şekilde yaparsak çocuklarımızdaki algıların bozulmadığını gözlemleyeceğiz. Yani şu anki dönemdeki çocuklardaki en büyük sıkıntı zeki olmamaları değil. O çocuklar maalesef bu kitle iletişim araçlarıyla e, örtüldükleri için ve e, şu anda kullanılmaz atıl hale geldikleri için diyorum. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.